Merhaba, kanalımızda bilişim teknolojileri ve yazılım dersleri için hazırladığımız onlarca farklı konuda birbirinden kaliteli ve eğlenceli eğitimler bulunmakta. Sen de yazılım ve kodlamaya merak sardıysan hemen Bilişim Hocam kanalına abone olabilir, bildirimleri açıp yeni içeriklerden hızlıca haberdar olabilirsin.
Bilişim Hocam kanalından herkese selamlar. Bugün sizlere uzaktan eğitim programlarından biri olan Zoom uygulaması nasıl bilgisayara kurulur, nasıl kayıt yapılır ve giriş işlemlerinden bahsedeceğim arkadaşlar. Hızlıca dersimize geçelim. Şimdi Google Chrome tarayıcısını açıyorum. Adres çubuğuna zoom nokta us şeklinde yazıyorum. Yazdıktan sonra en aşağı inelim. Download kısmına tık, şu kısımda tıkladığınızda da bunu indiriyorsunuz. İndirdikten sonra tıklayıp bilgisayarınıza kuruyorsunuz. Kurulumu çok basit. Ben burayı durduracağım. Kurulum bitti. Bittikten sonra şu şekilde ekran karşımıza çıkıyor. Burası şu anlık bizi ilgilendirmiyor. Eğer biz başlatılan bir ders varsa oraya giriş yapmak istiyorsak, özellikle öğrenciler bu şekilde bilgisayarına kuracak. Kurduktan sonra öğretmenlerin verdiği toplantı I D'sini buraya yazaraktan şu kısma yazarak daha sonra buradan öğrenci ismini yazaraktan da giriş yapabilir. Ben şu anda dersi başlatacak olan öğretmenler için anlatıyorum. Şimdi download kısmından indirdikten sonra sağ üst kısımda Sign up it's free kısmına tıklıyorsunuz. Buradan karşımıza Gmail ile giriş yapabileceğimiz, bilgi doldurmadan otomatikman mail adresimizle giriş yapabileceğimiz yer çıkıyor. Tıklıyorsunuz. Buradan mail adresinizi seçin. Otomatikman hesabınızı oluşturacak. Benim daha önce oluşturduklarım burada karşıma çıktı. Ben bunu siliyorum. Toplantı oluşturabilmemiz için yapmamız gereken şuradan
Schedule a Meeting kısmına tıklayın.
Umarım doğru telaffuz etmişimdir. Daha sonra topic kısmına dersinizin adını yazın. Bu kısma da konunuzu yazın, anlatacağınız konuyu. Burası toplantı tarihinin olacağı gün. Burası da saati. Dikkat etmeniz gereken şuradaki P M ve A M değerleri. A M öğleden önce, P M öğleden sonra demek. Şimdi ben eğer saat on üçü yani on üç üzerinden işlem yapacaksam öğleden sonra biri P M'yi seçmem gerekiyor. Eğer A M yapsaydım gece biri ayarlamış olurdu. Sabah on biri ayarlayacaksak da burayı on bir yapıp burayı A M yapmamız lazım ki sabah on biri ayarlayalım. Aksi takdirde on bir yapıp P M yaparsak gece on biri kasteder. Şimdi ben şimdi saat önümüzdeki saat bir olacağı için ya da birden ziyade on ikiyi geçmiş on iki otuz yapayım. on iki otuzda ayarlayayım.
Erken de başlatabiliyorum, problem değil. Şuradaki time zone önemli arkadaşlar. Bunu İstanbul yapmanız gerekiyor. Burayı atlamayın. Başka yapmamız gereken şifre. Şifre belirleyin. İstediğiniz şifreyi de belirleyebilirsiniz. Öğrencinin giriş yapabileceği. Ben şöyle bir iki üç dört yapıyorum. Eğer şu seçeneğe tıklarsanız öğrenciler direkt derse giremez. Bekleme odasına alır. Onun için bu seçeneği kaldırın arkadaşlar. Direkt derse giriş yapsın öğrenciler. Ve save diyoruz, kaydediyoruz. Kaydettikten sonra bakın burada önemli olan kısımlar şunlar. Birincisi toplantı I D'si. Diğeri de toplantı linki. WhatsApp üzerinden gönderecekseniz toplantı linkini kullanabilirsiniz. Eğer I D üzerinden de gönderecekseniz şuradaki I D'yi paylaşmanız gerekiyor. Genelde bilgisayardan girecek olan öğrenciler I D numarasıyla giriş yapması gerekiyor. Eğer WhatsApp üzerinden telefondan girecek olan öğrenciler varsa da linke tıklayıp WhatsApp grubu üzerinden ulaşabilirler. Bilgisayardan girecek olan öğrencilere de I D'yi de paylaşın arkadaşlar. Şifreyi de mutlaka söyleyin öğrencilerinize. Şimdi ben şunu bir yere not alıyorum. Şuradan kopyalayıp, şu, kopyalayıp şuraya yapıştırayım, orada kalsın. Şuradaki kopyaladım. Kopyaladıktan sonra bakın zaten burada I D'yi de veriyor. Gördüğünüz gibi kopyaladım. Bunu paylaşmak istiyorum. WhatsApp Web üzerinden. Bakın şöyle WhatsApp Web yazın. Otomatikmen eğer tabi tanımladıysanız WhatsApp Web üzerinden de paylaşabilirsiniz. Eğer daha önce WhatsApp Web'i kullanmadıysanız da arkadaşlar WhatsApp Web'e giriş yaptığınızda nasıl giriş yapacağınızı size anlatan bir fotoğraf da var. Video da var. Q R kodla okutma yapmanız gerekiyor. Çok basit. Ondan sonra hesabınızı buraya bağlayabilirsiniz. Daha sonra hangi gruba gönderecekseniz oradaki gruba bağlantıyı yapıştırın arkadaşlar. Ben şimdilik kendi telefonumdan giriş yapacağım için şöyle eşime göndereyim bağlantı adresini. Gördüğünüz gibi şu şekilde gözüktü gönderdiğiniz link. Burada I D de yazıyor, şifre de yazıyor. Öğrenciler bilgisayardan girecek olanlar şuradaki I D numarasını ve şifreyi yazabilirler. Telefondan gönderdiğiniz bağlantıdan direkt girecek olanlar da şuradaki bağlantıya tıkladığında otomatikmen giriş yapar. Şimdi ben telefonumda deneyeceğim. Burayı durduruyorum. Tabii ilk önce toplantıyı da başlatmamız gerekiyor. Onun için de şuradan Start These Meetings kısmına tıklayalım. Buradan başlatalım. Bilgisayarımızda kurulu olması gerekiyor Zoom uygulamasının, yoksa başlatmaz. Gördüğünüz gibi şu anda bir kişi var. O da benim. Şuradan seslerinizi ve video ayarlarınızı yapabilirsiniz. Görüntüm kapalı şu anda çünkü bilgisayarımda bir webcam yok. Telefonumu webcam olarak kullanıyorum. O yüzden ekranda gözükmüyor. Burada yapmamız gereken arkadaşlar az önceki bağlantıya tıklamak olacak. Şimdi telefonumdan az önce gönderdiğim linke tıklıyorum.
Evet, giriş yaptım. Gördüğünüz gibi şu an iki kişi var. Bir benim telefonum, bir de bilgisayarım. Şuradan telefonumdan da görüntümü açtım. Görüntümü de görebiliyorsunuz. Bir öğrenci şeklinde bağlanmış oldum. Görüntüyü kapatalım. Şimdi arkadaşlar, giriş yapacak olan kişi de bilgisayarına ya da telefonuna Zoom uygulamasını kurması gerekiyor. Zoom uygulaması kurulu olması için de arkadaşlar Play Store'u ya da Apple Store'u kullanacağız. Ve tablet sürümünüz, telefon sürümünüz Android sürümü beş sıfır üzeri değilse Zoom uygulamasını telefonunuza ya da tabletinize kuramazsınız. Onun için tabletiniz ya da telefonunuz Android beş sıfır üzeri olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi kurdum. Giriş yapanlar da WhatsApp üzerinden gönderdiğinizde linke tıklayıp da giriş yapabilirler. Ya da Join a Meeting'e tıklayıp sizin gönderdiğiniz I D'yi buraya yazıp daha sonra şuraya isimlerini yazıp örneğin neyse adı Faruk Soykan mesela. Buraya da I D'sini yazıp daha sonra Join a Meeting demesi gerekiyor. Ve bu şekilde de giriş yapabilirler. Hatta deneyelim. Şuraya da kaydetmiştik I D'yi. Bir de bilgisayarım üzerinden de deneyeyim. Yapıştıralım. Evet. Hazırlanıyor diyor. Şu anda üç kişi olacağız. Şifre istedi. Buraya da şifreyi yazıyoruz. Neydi? bir, iki, üç, dört. Evet, gördüğünüz gibi şu anda toplamda üç kişi olduk. Bilgisayarımdan, bir sanal sürücüden, bir Windows işletim sisteminden, bir de telefonumdan Android'den giriş yapmış oldum. Şuradan da derste olanları görebiliyorsunuz. Faruk Soykan, Yusuf Balemez, bu da sunucu olan ben. Bu şekilde arkadaşlar. Bir diğeri de mesela ekran paylaşacaksanız da şuradan Share Screen kısmına tıklayıp şu ekranınızı paylaşır. Bu da beyaz bir tahta açar. Şuradan tıkladınız. Şimdi öğrenciler, siz bir ayar yapmazsanız ekranı karalayacaktır arkadaşlar. Ben çok karşılaştım, onun için şöyle yapacaksınız. More kısmına tıklayıp Disable Annotation for Others, yani e, öğrencilerin ekranı karalamasına, bir şeyler çizmesine izin vermeyin. Ve öğrenciler buradan daha sonra ekrana herhangi bir işlem yapamasınlar. Çizebiliyorlar arkadaşlar. O çizim işlemlerini de oradan engelleyebiliyorsunuz. Ekran paylaşımını durdurmak isterseniz de Stop Share kısmına tıklayın. Ve tekrardan açmak isterseniz de gene şöyle tıkladığınızda bu sefer beyaz bir ekran. Bakın, çizim yapabiliyorsunuz öğrencilerinize. Yazılar yazabilirsiniz. Şuradan clear kısmından bütün şeyleri silebilirsiniz. Daha sonra çizdiklerinizi kaydedip öğrencilerinize WhatsApp'tan da gönderebilirsiniz. Silgi vesaire. Burada basit kullanım örnekleri de var.
Bunları da bilgisayarınızda deneyin kendinizde arkadaşlar. Uygulayabilirsiniz. Ekstradan bir tahta vesaire kullanmanıza gerek yok. Bütün olanakları buradan bize sağlıyor. Sadece dikkat etmeniz gereken sesleri. Şuradan sesiniz açık mı? Bakın sesiniz açık olduğunda şurada mute kısmı ses, e, bir ses artışı oluyor gördüğünüz gibi. Şuradan da videoyu gösteriyorsunuz. Burada katılımcılar var. Buradan ekranı durdurabiliyorsunuz. Görüntüyü o anlık göstermeyebiliyorsunuz. Şuraya tıkladığınızda tamamen kapatır. Buraya tıkladığımızda devam eder. Ve e, en önemli kısmı şu iki seçenek. Bunları açıp kapat, yani kapatmanız gerekiyor. Öğrenciler yoksa ekranı çizebiliyor. Eğer öğrenciler ekranı çizerse de şu şekilde clear kısmına tıklayıp clear all drawings diyerek de bütün ekrandaki seçenekleri de silebilirsiniz. Evet, bu videomuz da buraya kadardı. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer abone değilseniz de kanalıma abone olup bilişim teknolojileriyle ilgili bütün içeriklerden yararlanabilirsiniz. Bir sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.